Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu lanet oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi ya. Aa, böyle bir şey olamaz ya. Bir tane geri zekalı var. Video yapıyor. Salak. O ben de o salak benim de ne neyse e, işte sonunda biraz daha oynayabileceğiz. E, daha kangurusu yok bunun. Onu öyle yapacaktım da. Bu arada Yakıtlordu. Buradaki sandıkların hiçbirini açmayacağım. Haberin olsun. E, <laughs> açmayacağım hiçbir zaman. Sebep yok abi. Sebep gıcık oluyorsunuz, o yüzden açmayacağım onları. O oradaki üç sandık her zaman olmak zorunda. Her zaman. Olmazsa ahmaklığım kaçar. Jantlarım şekil. Önümden çekil. Jantlarım şekil. Önümden çekil. Jantlarım şekil. Önümden çekil. Jantlarım şekil. Önümden çekil. Ee, ben ilk önce bir de şunu takacağım. Arabam şekil. Önümden çekil. Arabam şekil. Önümden çekil. Arabam şekil. Önümden çekil oğlum. Lan bunların gücünü falan kısmışlar herhalde. Oo. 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 Sabun mu? Salak mısın Cemile?
What do? What do? Ben olmak headmaster. Ben müdür olmak. Biraz burada oyna bak ben. Biraz da macera oynayak değil mi kardeş? Allah Allah. Çek abi. Bu arabanın hiçbir iddiası yok ki ama e, galiba bu araba dere tepe dinlemiyor. Bunu bir şey Hill Climb Racing birdeki otobanda denemek lazım. Bir saniye arkadaşlar. Gözlüğüm şey kirlenmiş de gözlüğümü bir sileyim. Biliyorsunuz ben gözlük takıyorum. Ha. Bir de oradaki üç, dört, üç sandık. Hiçbir zaman açmayacağım onları. Orada her zaman üç sandık olmaya devam edecek. Bundan kaçışınız yok. Hayır. Yok abi, beni ona almadan yaşatmazlar beni burada. At abi. Vur abi. Şunu alabilir mi? Aldı tabii o. Adam ya adam. Hedef bu. Hedefime tüküreyim ya. Orada kafalık olmasaydı Allah'ıma kavuşuyordum. Hayır. Hayır. Son anda iptal ettim la. Ee, arkadaşlar Allah'ı göreceğiz. Aha. Nasıl lan sağ salim çıkmayı başardım ilk kez oradan. Of. Vallahi billahi ödüm patladı. Lan. Oo, hepsini aldı bak. Bir tane beşliği kopardı orada, gördüm. Bırak. Hoppa.
Hayır hayır hayır, düşeceğim oraya. Oo, son anda. Oğlum şaka maka altı tane şey anahtar topladım ha. Oraya bu arada büyük ihtimalle ya glider'la geçer ya e, şu uçan arabayla geçerdin. Şu glider'la geçerdin ya da e, çok hızlı bir şekilde gelen Ay Fatih veya başka bir arabayla geçme şansın vardı orayı. Orayı imkansız bence çünkü. At abi. Bak bu zincir ha. Kopmaz. Kolay kolay öyle. Hayır. Yeter. Tövbe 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 tövbe. Ya hepsinden zaten çok kötü çıkacak. Biliyorum, iki tane şey çıkarıyor. Sinirim bozuluyor. Ee, he. Nerede oynasa? Tabii ki de burada. Burada e, şeyden yok galiba. Anahtar yok. <laughs> Spider-Man gibi uçuyordum ha. Lan yeter. Hayır. Geri çektim ya. Üf. Ne güzel Spider-Man gibi uçacaktım da. Yaptım da. Ana ne yaptın la? Kim aktif la? Ana ne yaptın la? Bu ne la? Bu kim la? Ana bu ne la? Abi çok kötü, bu çok kötü. Kekbaki gitti abi. Bu arada onun adı Kekbaki. Siz bu kanalı ilk kez izlemiyorsanız. Benim profesyonel bir ahmak olduğumu da bilirsiniz zaten. Hani o vere sekin haritası seçilmiş. Floor is love. Yerler lavmış aga.
Hayır. Dur bu arada onu burada oynanır, böyle oynanır. Flare is love. He, Flare is love. Hayır. Yeter. Ben gayet sakinim. Bu arada. E, oha çüş dere. Yok oğlum oynamam ben. Ben bunları almam. Bismillah, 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 bismillah. Bir at bakalım. Pimçek bomba at. Pimçek bombayı at. Pimçek bomba at. Pimçek bomba at. Pimçek. Oraya atma. Hayır. O son anda. Oğlum ben son anda her şeyi tutuyorum ha. Ben en uzağa gidebilirim kardeş. Siz yeter ki bana güvenebilirsiniz. Ben bu cihana sığmazam. Hadi. Miyav mı? Vız. Woohoo! Rekoru geçtik beyler. Nerafiu. Şimdi. Bu hız hıp hızlı getiriyor bu. Bu iyi böyle. Ya öncekinden aynen daha iyi gittik. Buna gerek yok. Buna kesin gerek var. O vallahi billahi a, çakılıyorduk ha. Ha, benden mi kaçıyorsunuz la?
Oho! Yes! Oh. En kötü tak işte. <laughs> Tak tak. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Çekme çekme. Ya hayır. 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 Olmaz. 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 I -ı. Tövbe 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 tövbe. Kulaklık takıyorum şu an. Bir saniye lan, bunun niye sesi böyle? Aç biraz. Lan. Var abi ya. Dı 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 dı. Ya harita yapayım mı lan? Harita yapacağım lan bundan sonra, tamam. Bu video bayağı dolu dolu geçmesini istiyorum. Bas abi şunları bir geçsen. Vex. Ya çüş deme oğlum, bu araç beş yüz kilo falan mı la? Allah Allah. Kaç ton la bu, tır mı? Şey şey çekiyor ya. E acaba aldım ben oradaki madalyayı. Bu araç yani hani evden falan daha mı ağır oğlum? Şeyi çekiyor ya. La Vex sen de bir sinirim bozma. Bay bay kardeşim, bay bay. He sen de iyi günler biliyor musun? Tövbe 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 tövbe. <laughs> Nasıl bir şey oldu lan? <coughs> Helal. Doldur abi. He he anne. Anne dedim bir saniye <laughs> zor olduk. Ee, şimdi e, şöyle ve gözümü kapayım. Şöyle, şu olsun. En sevmediğim <laughs> harita geldi. Mecbur yapacağız ama. Bak. Ee, şimdi burası şey olsun.
Daha eğlenceli. Buradan gitmeyen kaçırır her şeyi de. Haberiniz olsun. Bu böyle. Okey. Tamam. Şimdi bırak. Arkadaşım bırak. Ee, şimdi istersen yok, her türlü şuradan gideceksin. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Öp, öp, öp. Dur. <coughs> Şimdi bunları full çek şöyle. Sen şöyle ol. Sen biraz şöyle uza. Sen gel. Şöyle yap ya, aynen. Aynen. Sen şöyle ol. Okey. Bırak. Arkadaşım. <laughs> Allah'ım ya. Dur şimdi şuraya bir bununla bunun. Oo. Dur, çok kötü oldu. Bu da gerçekçi lav. Buradan sonra niye yokluyorsun la? Şöyle iyidir ya. Değil mi? Wow. Wow. O değil, bu bu. Bu la bu. Heh. Tamam. Ya bu <laughs> değil. Bir de ne? Tamam. <clears throat> Yok, o her türlü oradan geçemeyecek. Ben onu anladım. Ya tövbe tövbe. Allah'ım ne gıcık bir şey la bu da. Bunu atlayabilen helal olsun bu arada. Bir de ilk önce buraya gelin. Ya ne alaka? Oh. Allah'ım. Allah'ım. Tamam, sen orada dur. Wow, wow. Bu yıhıhlar. Dihihler. Böyle böyle. Sen şöyle bir. Sen büsbüyük ol böyle. Ee, yok lan yok. Şu, ş- Yok vazgeçtim ya. Hiç olası durmadı öyle. Ya bir şöyle deneyek la.
Özür. Zor olduk arkadaşlar. <clears throat> Bir daha o hareketi yapmayayım ben. En iyisi. E, bu arada video yirmi dakika olacak. Çek. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Dur. Hayır. Hayır. <laughs> Oo, yaptım la. Hayır. Oha. Hayır. Olmaz. Oğlum. Ya bu battı, tamam. Oğlum orada bir mücadele oldu var ya. Çok garipti. Ölmüş bak burada aşıyla. Bak ters dönmüş, ters. Şimdi dur. Hayır. Ha! Allah'ım. Sana geliyorum ya Rabbim. Tamam. Olmaz o işte, öyle olmuyor o. Allah'ım. Arkadaşlar ben bir daha harita yaparsam vallahi aklıma. Neyse. Hayır. Hayır. Ya yana yana ölüyor. Ya sen zaten ateşsin oğlum. Sen nasıl ölüyorsun ateşte? Tövbe estağfurullah. Ben niye bu arabayla oynuyorum zaten ya? Üf. O da başlı başına bir offside'la zaten. Bak. Al. Bu ya. O ne garip garip arabalarla oynuyorsun ya. Al bu. Tek teker. Görüyorsunuz mu? Benim salaklığım tabii. Hepsi, hepsi. Hepsi benim salaklığım tabii. Ben zaten başlı başına golü ben ilk de yiyorum zaten. Salağım ya ben. Hani şu da var. Ben geri zekalı bir profesyonel ahmak olduğum için. Bu ne la? <laughs> Çok iyi la. Bu neydir? Bu şöyle dökülsün o zaman ya. Göz çıkartmaz herhalde, değil mi? Ee, şu olsun. Bundan olsun. Şu olsun bir de.
Sen de biraz şöyle git. Şöyle bir bir hol. Bu arka plana galiba sadece. Evet, arka plana. Ee, buraya çıkabilene helal. <clears throat> Ben dahil bu arada. Tamam. <clears throat> Ya şundan yapayım la. Wow. Başlayın. Ee, tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan. Ee, şuradaki arkadaşı çıkaracağız galiba. Her, hep istedikleri bu. Şey şey. Neyse. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan. Wow. Özür dilerim. Of. Hayır. Hayır. <coughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe ya Rabbim. Ya Resul Allah'ım. Arkadaşlar bir de e, şey bir saat olacak. Benim kapatmam lazım bu videoyu, affedersiniz. E, arkadaşlar kendinize çok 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 ve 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 o kadar çok iyi bakın ki ve benim gibi bir gerizekalı izlemeye beyniniz yetsin. Tamam mı? Adamsınız. Şimdi hadi çekip gidebilirsiniz. Bay bay.